Arkadaşlar merhaba. Bugün bebekler için yine bir mama yapacağız. Bir yemek kaşığı kadar irmiğim var. Bu numaralı irmikler arkadaşlar. En incesinden alacaksınız. Daha sonrasında yarım kabağım var, yarım patatesim var ve yarım havucum var. Şimdi kabak, havuç ve patatesimizi küp küp doğrayıp cam, cam kabımıza koyacağız. Evet, küp küp doğradık. Ben cam cezvemi aldım ve arkadaşlar şöyle bir yemek kaşığı kadar irmiğimi yine bu karışımın içerisine döküyorum. Ve bir çay bardağı kadar su şöyle ekledim. Bunun şimdi haşlanmasını bekleyeceğim. Birazcık daha su ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü suyu az olabilir. Patateslerin yumuşaması gerekiyor. Hepsi yumuşadıktan sonra da bunları blenderdan çekeceğiz. Şimdi ocağa alalım. Evet, ocağımıza aldık. Şimdi kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra altını kısacağım ve güzelce yumuşamalarını bekleyeceğiz. Evet, şimdi kaynamaya başladı. Şimdi sebzelerimin ve irmiğimin ben birazcık yumuşamasını bekleyeceğim. Yumuşadıktan sonra ocaktan alacağım ve birazcık ılımasını bekleyeceğiz. Evet, şimdi sebzelerim yumuşadı. Şöyle baktığım zaman yumuşamış. E, altını kapatacağım ve ılıdıktan sonra bunları meyve püresi makinamda direkt çekeceğim arkadaşlar. Evet, soğuması için ayrı bir kaba aldım ben. Şimdi soğumasını bekliyorum. Evet, şimdi mamamız soğudu. Bunları yine ben meyve püre yapıcıma döküyorum. Şimdi püre haline getirelim. Şimdi püre haline getirdik ve tabağımıza boşaltıyoruz. Üzerine de yine üç dört damla kadar zeytinyağı dökeceğiz. Ve karıştırıyoruz. Mamamız hazır. Bebekler